Sinemada bazı yüzler vardır. Sanki onları her gün bir köşe başında görmüş gibi hissedersin. Ahmet Kostarika işte öyle biriydi. Filmlerde bazen bakkal, bazen kasap, bazen de hin bir esnaf olarak çıktı karşımıza. Adı Ahmet Turgutlu'ydu ama herkes onu Ahmet Kostarika olarak bildi. 1927'de İstanbul Sarıyer'de doğdu. Çocuk yaşta çalışmaya başladı. Hayat onu bir meyhane işletmeye kadar götürdü. Açtığı yere Kostarika Meyhanesi adını verdi ve zamanla bu isim onunla özdeşleşti. O artık Ahmet Turgutlu değil, Ahmet Kostarika'ydı. Sinemada da afişlere hep bu isim yazıldı. 1952'de İpsala Cinayeti filmiyle başladı sinema yolculuğu. Ama esas macerası 1960'lardan sonra başladı. Pala bıyıklı mahalle bekçisi oldu. Bazen zengin konaklarının bahçıvanı, bazen mahalle kasabı. Yeşilçam'da iyi insanları da oynadı, hin adamları da ama her zaman bizden biriydi. 6 çocuğunu okutabilmek için sadece oyunculuk yapmadı. Set işçiliği de yaptı. Kostümler taşıdı, dekor kurdu, ışıkları düzeltti. Kemal Sunal'la 30 filmde yan yana geldi ama set arkasında da hep emek verdi. 15 Haziran 1994'te 67 yaşında Sarıyer'deki evinde hayata gözlerini kapadı. O gün Yeşilçam perde arkasındaki gerçek ustalarından birini sessizce uğurladı. Ama onun sesi, bakışı, emeği sinema perdesinde yaşamaya devam etti.